Evet.
iki bin yirmi beşe girmeden önce gerçekten kendini üç ay sonra, altı ay sonra ve on iki ay sonra nerede görmek istiyorsun? Nasıl görmek istiyorsun? Nasıl bir finansta görmek istiyorsun? Bir kavanoz yapacağız. Bu kavanozda üç ay sonra kendimi nerede görmek istiyorsam yazacağız bir şeye, kağıda ve bunu atacağız içine.
Süper. Hı hı. Tamam.
altı ay sonra nasıl görmek istiyorum? Kağıdı katlamanıza gerek yok.
Hı hı.
Kağıda yazıyorsunuz, sembol de çizebilirsiniz. Hani böyle kavanoz, kavanoza böyle dışa bakacak şekilde. Yani kağıtları koyabiliyoruz, tamam mı?
Hımm. Tamam.
Üç tane kağıt koyuyoruz arkadaşlar. Kavanoza ses, titreşim enerjisi versin diye madeni para koyacağız. Evet.
Hımm.
İçine de tabii ki de hani bereket bizim evimizde hep olsun diye biz tarçın kullanıyoruz, e, bulgur, nohut bunları kullanıyoruz ama oradan bir enerji çektiğimiz için değil.
Hı hı.
Hani evimizde kullandığımız o bereket oradan bir hayatımıza nüksetsin diye.
Tamam.
Bunları da koyuyoruz. Ama bu kavanoz, e, içine de bir kırmızı obje atmanı istiyorum. Çünkü kırmızı titreşimi yüksek bir renk.
Hımm. Evet.
Ve onu da böyle mutfağında, bir köşede ama hep görebileceğin, arada da böyle onu gör, görünce şunu yapmanı istiyorum. Para bana gelir, şık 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 sallayacaksın.